Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizler için Tuba ve Engin çiftinden yeni fotolar paylaşacağız. Sevgili takipçilerimiz, oyuncu Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'in samimi görüntüleri sosyal medyada gündem oldu. İki muhteşem isim, oyuncu Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek yeni fotoları takipçileriyle paylaştı. Oyuncu Engin ve Tuba Büyüküstün'den aşk dolu kareler, yeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor.